Merhaba arkadaşlar, tekrar beraberiz. Küçük bir yürüyüş yapalım. Yemeğimizi yedik. Onu sindirelim. kırk adım yürümek gerekiyor deniliyor. Öyle bir söz var biliyorsunuz arkadaşlar. Onu gerçekleştirelim. Ee, çıktım, rüzgar esmeye başladı şansımıza. Hep öyle oluyor biliyorsunuz. Yola çıkınca, çekim yapmak isteyince ya trafik çoğalıyor ya böyle rüzgar çıkıyor. Tam mükemmel bir video çekim ortamını bulamıyorum. Şansımız öyle herhalde. Bugün yirmi altı Nisan iki bin yirmi beş günlerden cumartesi arkadaşlar, hafta sonu. Gelin şurada birkaç tane dut var, görüyorsunuz mu bilmiyorum. Bir tane tatalım. Yol kenarından tatmak da istemiyorum ama olmazsa iç taraftan tatalım. Öyle yapalım. Ben size göstereyim onları. Şöyle Erenler var. Dervişler var. Varoğlu var. Görüyorsunuzdur inşallah. Şöyle. Şöyle bir şey. Göz kararı tutuyorum arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum da. Görmüşsünüzdür. Canınız da çok fazla çekmesin. Güneşi arkamıza aldık ama ileri doğru gidecektim ben. E, bu yol üzerinde böyle sakin kaçabileceğimiz bir yer yok. Trafik görüyorsunuz burada. İnsan rahatsız ediyor. O yüzden bu tarafa gideyim dedim. Şöyle sakin bir yer bulabilirsek yürüyüş. En azından sitenin etrafını dolaşırım. Şu sokak sakin gibi. Oraya dolaşırız. Şöyle kırk adım atmış oluruz. Göbeğimizi de çok fazla büyütmemiş oluruz herhalde. Öyle bir şey. Neyse. Şöyle doğru gideyim ben. E, güneşe doğru. Ben en güzeli orada da var şey arkadaşlar. Trafik var, insanlar var. Biz en güzeli her zaman gittiğimiz yere gidelim. Ee, hem belki görüntü daha iyi olur diye düşünüyorum bu şekilde. Mikrofon umarım düzgündür. Cırıltı falan yoktur. Rüzgar sesi falan yoktur. Medya arkadaşlar, bugünkü medya şöyle bakıyorum. Doğruysa eğer, ki doğru kabul etmek zorundayız medyanın yaptığı haberleri. Bazı haberler çarpıtıyorlar arkadaşlar. Gerçekten bir fotoğraf koyuyorlar. Hepsini, o ortamı, o olayı neyse yarım olarak, tam olarak aksettirmiyor. Mesela Side'de Giritler Festivali olmuş galiba. Bir fotoğraf çekmişler. Sadece sanki o fotoğraftan ibaretmiş gibi anladığım kadarıyla. Çünkü ya alta yapılan yorumlar öyleydi. Yunan bayrağı açılmış denildi. Elbette öyle festivallerde Yunan gruplar gelir, misafirler gelir. Geçit töreni yapılır. Herkes ülkesini temsil eder. Ki orada da öyle olmuş ama artık öyle bir haber yapmışlar ki, uydurmuşlar ki bir taraflarından artık Türk bayrağını unutacağız diyerekten. Bu haberler de çok iyi değil. Nefret tohumları atar bunlar, e, eker. İyi bir şey olduğunu düşünmüyorum.
O yüzden sosyal medyada veya medyada yapılan haberleri mesafeli karşılayın arkadaşlar. Mesafeli olun. İstedikleri gibi algılarla bizi yönlendiriyorlar. Oradaki o kişinin bakışı, yazış şekli, ne amaçla yazıyor haberi, satabilmek için yaptığını da düşünebilirsiniz. Böyle yani. Şimdi gene böyle aynısı mı bilmiyorum ama e, öyle fotoğraflar gene sosyal medyada dolaşıyor. yirmi üç Nisan kutlamalarında Balıkesir'in bir belediyesi, aklımda kalmadı adı arkadaşlar, çocuk bayramında direk dansı yapmışlar, yaptırmışlar neyse birine. Yani şimdi bazı şeylerin içini boşaltıyorlar gibime geliyor. Doğruysa bu haber. Nerede çekildiğini de bilmiyoruz tabii. Fotoğrafı çekiyorlar. Fotoğraf başka yer, yere ait. Orada olmuş gibi de gösterebiliyorlar. Eğer öyleyse arkadaşlar bayramlarımızın içinde boşaltıyorlar. İyi bir şey değil. Alakası yok. Dansın hiçbirine karşı değiliz ama bu direk dansı farklı bir şey biliyorsunuz. Bunlar pavyonlarda yapılan danstır. Normal yetişkin insanın, insanın dahi seyredemeyeceği bir danstır daha doğrusu. Normal ortamlarda gösterisi yapılacak bir dans değildir yani. Hepiniz de biliyorsunuz. Ee, ya çalınan şarkılar, yabancı şarkılar, pop şarkılar. Ee, iyice arkadaşlar biz e, Türk şarkıları, Türk kültürü, bize ait olan şeyler sanki bitmiş de onlara kalmış gibiyiz. yetmişli altmışlı yıllarda dünyada öyle bir akım varmış. Daha doğrusu akım da yokmuş anladığım kadarıyla. Bu şarkıları Türkçe sözler yazıp pop şarkıları o, e, o me- melodilerin üzerine söz yazıp Türkçe şarkıymış gibi söylüyorlarmış satabilmek için. Ama sonradan meydan çıktı ki hepsi de Yahudi şarkısı olduğu meydana çıktı. Yahudiler kendi şarkılarını bütün dünyaya söyletmişler. Akıllı adamlar, ne diyeyim? Ee, kızıyorum elbette akıllı adamlar deyince. Sen salak olursan onlar da Seni kullanırlar. O anlamda yani. Onları savunduğumdan değil. Bizler bun, bunları o zamanlar anlayamamışız. Birçok sebebi vardır elbette. Bu sektörde, bu sektörlerde biz faal değilmişiz. Halk olarak, insanlar olarak daha düne kadar ticareti bilmiyormuşuz. Meslek diye bir şey yokmuş yani. E, belli başlı meslekler haricinde. Öyleymiş arkadaşlar. Maalesef adamlar da kullanmışlar. Herkesi <laughs> Yahudi şarkısı söyletmişler dünyada. Ne denir? Eğer bu direk dansı doğruysa arkadaşlar, gerçekten çok fazla kopmuş. Kimin fikriydi o bilmiyorum. Biz bir sivri zekalının fikriymiştir o da. <laughs> Neden öyle yaptılarsa bilmiyorum. Böyle bir şey belki de gündeme gelmek için yapmışlardır. Bunlar hep taktik arkadaşlar. Başka bir gündemi ta, e, örtmek için de yapılabilir bunlar. E, öyle de olmuş olabilir. Başka şey konuşsun istemişlerdir. Asıl gündem konuşulsun istenmemiştir belki. Odur. Bilemiyoruz. Bilemiyoruz. Orada o belediyede yaşayanlar, o belediyenin sakinleri yazsınlar doğrusunu yorumlarda. Bilmiyorum. Biliyorsunuz İzmir'de dokuz Eylül kutlamalarına bile neler yapıldı. Gerçekten biz bugünleri görecek miydik diye insan düşünmeden edemiyor. Elbette kutlanır ama bir milli benlikle kutlanır bunlar. Bazı bayramlar e, bozulmaz arkadaşlar. Biz içini boşaltıyoruz, değersizleştiriyoruz bilmeden. Bazıları belki bilerek yapıyor, bilemeyeceğim. Çok da hiç iyi şeyler değil arkadaşlar. Terledim bile bakın. Daha ne kadar yürüdük. Terledim bile burada. Papa ölmüş. Onu hepiniz biliyorsunuz da birkaç gün oldu herhalde öleli. Hiç de ilgimi de çekmiyor benim o kişi. Bugün cenazesi varmış şeyde, Vatikan'da herhalde. Bütün dünya liderleri herhalde orada. Daha doğrusu dünya lideri de değil arkadaşlar. Hristiyan devletlerin liderleri.
Hepsi de orada. Trump'ından tutun Zelenski, Zelenski'sine kadar oradalar biliyorsunuz. Bakalım Trump Papa olarak Amerikalıyı seçtirebilecek mi? Amerikalı bir aday varmış bildiğim kadarıyla. Doğru mu bilmiyorum ama Trump seçtirecek. Öyle görünüyor. Uf. Ben geriye doğru gitmeye başladım. Görüntü güzelleşmiştir. Güneş tam karşımda. Farkındasınızdır. Uf. Güzel bir manzara var önümde. Aşağıda esiyordu. Serin esiyordu. Burada es, esmiyor demeyeyim de böyle o kadar çok esmiyor. Terledim yani. Ben orada üşürüm falan zannetmiştim ama kuşlar burada ekin tarlasında muhtemelen bu ekinlerin tohum şeylerini, tanelerini yiyorlar. Veya başka hayvanlar da yuvaları bozulduğu için onları bulup yiyorlar olabilirler. Arkadaşlar bugün yani bu videomda çok fazla şey yapmayalım madem. Bundan önceki videomda on dakika on beş dakika falan video çekerim demiştim. Bir baktım eve gidince yirmi beş dakika olmuş. <laughs> Bu seferki videoda mı aynı olacak olmasın diyerekten ben bu videoyu kısa tutmak istiyorum eğer izin verirseniz. Videolarım için, kanalım için sizlerden destek bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi benden esirgemezseniz beni memnun edersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek umuduyla diyorum. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.